Merhaba, isminiz nedir?
Melike Sura.
Ee, TEOG'u nasıl yorumlarsınız?
Çözdüğümüz sorulara göre biraz daha ağır olduğunu düşünüyorum.
Ee, öğrenciliği kaç kelimeyle nasıl anlatırsınız?
Ee, seviyorum. Ee, iyi ki öğrenciyim. Bence hayatın en güzel dönemleri öğrenci, öğrenci yıllarımız olacak.
Ee, e, liseye geçince bu okulu, yani eski okulunuzu özleyecek misiniz?
Evet, sınıf ortamımı ve öğretmenlerimi çok özleyeceğim.
Ee, hangi ders size daha çok zor geliyor?
Matematikte biraz daha zorlanıyorum.
Evet, e, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, TEOG'u nasıl yorumlarsınız?
Yorucu bir dönemden geçtik ee, ama sonucu bizi çok zorla, zorlandık sınıfta ama güzel.
Öğrenciliği nasıl e, anlatırsınız ve nasıl yorumlarsınız?
Öğrencilik bu, bu çok güzel bir şey yani, bir arkadaş ortamı falan, insanlarla paylaşmayı öğreniyorsun.
Sağına abla sesini.
Ee, liseye geçince e, eski okulunu özleyecek misiniz?
Tabii ki yani dört senedir bu okuldayız ve öğretmenlerimizi çok özledik, arkadaşlarımızı da öyle.
Evet, e, size göre en zor ders hangi ders?
İnkılap tarihi. İnkılap yani.
Tamam, bizimle röportaj yaptığınız için teşekkür ederiz.
Bence yeteri kadar veriyorlar.
Peki e, sana şöyle bir soru sorsam, hangi ders daha zor diye, hangi ders seçerdin?
Bence hiçbiri zor değil. Çünkü hepsinde de çalışırsan yapabilirsin. Ama yani farklı bir do- dil söyleyemedim. E, farklı bir dil olduğu için yani İngilizce ile Arapça gibi.
Sorularımı cevapladığın için teşekkür ederim Yeliz. Röportajımız bu kadardı.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, isminiz nedir? Sevgi. Evet Sevgi, bugün sana okulunla ilgili sorular soracağım. Bu ne? Sen bu okula, e, okula bu sene geldin. E, alışmak zor oldu mu? Hayır, hiç zor olmadı. E, peki bunda sana yardımcı olan şeyler nelerdi? Yani nasıl bu okula kolayca alıştın?
Ee, öğretmenlerimin sayesinde, onların verdiği bilgilerle.
Öğretmenlerini seviyor musun? Evet, çok. Ee, peki e, öğretmenler size çok ödev veriyorlar mı?
Hayır, çok ödev vermiyor.
Bu sene e, yeni ders e, yeni dersler öğrenmeye başladın. Bu dersler arasında en çok seni zorlayan ders hangi dersti? İngilizce. E, sorularımı cevapladığın için sana çok teşekkür ediyoruz Sevgi.
Siz nedir?
Zeynep Sude.
Zeynep Sude'cim, öğrenciliği kaç kelimeyle ve nasıl anlatırsın?
Ee, hayat çok, yani öğrencilik de çok güzel geçiyor. Çalışınca ayrı bir güzel oluyor.
Peki öğretmenlerin çok ödev veriyor mu size?
Bence vermiyor.
Peki okul ortamını mı yoksa dersleri mi ya da arkadaşlarını mı daha çok seviyorsun?
Yani üçü de iyi. Yani ayrı bir yerde dersler, ayrı bir yerde. Üçü de güzel yani.
Peki hangi ders daha zor?
Ee, tam yani zor diyemedim ama yani bana göre hepsi basit.
Anlıyorum. Teşekkür ederim.